Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Present Continuous Tense öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Present Continuous Tense'in ne olduğunu anlayarak başlayalım. Present Continuous Tense'in Türkçedeki karşılığı şimdiki zamandır. Zaman çizelgemiz üzerinden Present Continuous Tense inceleyecek olursak, Present Continuous Tense'in sadece ve sadece şu anda devam eden eylemler için kullanılıyor olduğunu görürüz. Yani burada eylemin ne zaman başladığı veya ne zaman biteceği belirsizdir ya da bizim için çok da önemli değildir. Burada esas vurguladığımız şey eylemin şu an devam ediyor olduğu ve geçici olduğudur. Bunu iki tane örnek üzerinden karşılaştıralım. Mesela I study at a university dediğiniz zaman burada present simple tense kullanmış olursunuz ve genel olarak üniversitede okuyor olduğunuzu söylersiniz. Ama I am studying at a university dediğiniz zaman burada eylemin sadece ve sadece şu an devam ediyor olduğunu ve bunun geçici olduğunu vurgulamış olursunuz. Present Simple Tense'in farklı durumlarda kullanımlarıyla ilgili olarak örneklerimizi inceleyerek devam edelim. İlk örneğimiz I am taking a note now. Yani ben şu an not alıyorum. Burada vurgulanan şey eylemin şu an devam ediyor olduğudur. Bir sonraki örneğimizde ise We are working on a project. Yani biz bir proje üzerine çalışıyoruz. Burada tam olarak şu an proje üzerine çalışılmıyor ama şu ana yakın bir zaman diliminde çalışıldığı için bunu da yine present continuous tense ile ifade edebiliriz. Sıradaki örneğimiz onion prices are going down. Yani soğan fiyatları düşüyor. Burada bir trend kastediliyor. Eğer bir trend yukarı yönlü veya aşağı yönlü bir trend konusundan bahsediyorsak burada da yine present continuous tense kullanabiliriz. Son olarak ise I am always losing my key. Yani hep anahtarımı kaybederim. Burada repeated actions, yani sürekli tekrarlanan eylemler. Bu genellikle negatif anlam içerir ve durumdan yakındığınız zaman veya şikayetçi olduğunuz zaman kullanılan bir özel bir durumdur. Positive forms, olumlu cümlelerimiz. İlk örneğimiz I am working on a project. Yani ben bir proje üzerine çalışıyorum. You are listening to me. Sen beni dinliyorsun. He is studying for his exams. O sınavlarına çalışıyor. She is watching a movie at the moment. O şu anda film izliyor. It's raining. Yağmur yağıyor. We are preparing for food tonight. Yani bu akşam için yemek hazırlıyoruz. They are following us. Onlar bizi takip ediyor şeklinde olumlu cümlelerimizi oluşturabiliriz. Şimdi bu olumlu cümleleri nasıl kısalttığımızı, yani contraction kısmına bir bakalım. Yani I am, I'm, am. You are, you're.
He is, he's, she is, she's, it is, it's, we are, we are, they are, they're şeklinde kısaltılabilir. Olumsuz cümlelerimiz oluşturulurken ise bu am, is, are'dan sonra not ekleyerek hepsini olumsuz cümle oluşturabiliriz. Örneklerimize bakalım. I am not working on a project. Yani am'den sonra sadece not ekledik. Cümlemiz olumsuz oldu. You are not listening to me. Sen beni dinlemiyorsun. He is not studying for his exams. Yani o sınavlarına çalışmıyor. She is not watching a movie at the moment. Yani o şu anda film izlemiyor. It's not raining. Yağmur yağmıyor. You are not preparing for food tonight. Yani bu akşam için yemek hazırlamıyoruz. They are not following us. Onlar bizi takip etmiyor. Olumsuz formlarda kısaltmanın tam olarak nasıl yapıldığına bakalım. Mesela I am not tam olarak kısaltılamamaktadır. Dolayısıyla bunu e, es geçeceğiz. Bir sonrakimiz you are not. E, bunu kısaltarak you aren't ya da he is not, he isn't. She is not, she isn't. It is not, it isn't. We are not, we aren't. They are not, they aren't şeklinde kısaltılabilir. Arkadaşlar, şimdiki zamanla soru sorarken am, is, are fiilimizi zamirlerin önüne alarak soru sorabiliriz. Buradan da görüldüğü gibi am I helping you? Normalde bu cümlenin olumlu versiyonu I am helping you. Yani ben sana yardım ediyorum şeklinde olacaktı. Burada soru sorarken ise oradaki e, be fiilini, yani am fiilini zamirin önüne alarak soru soruyoruz. Yani am I helping you? Are you watching it now? Is he celebrating his birthday? Is she looking after her sister? Yani looking after ya da look after göz kulak olmak anlamına gelir. Is it snowing at the moment? Are we staying in a hotel tonight? Are they playing football? Şeklinde soru cümlelerimizi oluşturabiliriz. W H question forms ise bize daha spesifik bir şekilde soru sormamıza yardımcı oluyordu. Mesela what am I doing now? Şu an ben ne yapıyorum? Burada yes veya no şeklinde cevap veremeyiz. Çünkü daha spesifik bir soru soruyoruz. Dolayısıyla cevabımız da daha spesifik olması gerekiyor. Why are you helping them? Neden onlara yardım ediyorsun? When is he coming? O ne zaman geliyor? Where is she staying tonight? O bu gece nerede kalıyor veya nerede kalacak? How long is it raining? Ne kadardır yağmur yağıyor? Who are we talking to? Biz kiminle konuşuyoruz?
Which house are they living in these days? Hangi evde yaşıyorlar şeklinde W H question'larımızı oluşturabiliriz. Fiillerimizin sonuna ing ekini eklerken bütün fiillerimiz aynı şekilde değişmiyor. Bazıları farklı şekilde değişiyor. Şimdi onları incelemeye çalışalım. Çoğu fiillerimiz sadece ing'nin kendini alır. Mesela talk, walk, think gibi fiillerimizin sonuna ing eklediğimiz zaman talking, walking, thinking şeklinde olur. Eğer bir fiilimizin sonu E harfiyle bitiyorsa, mesela use, confuse şeklinde biten bir fiillerimiz varsa bunlara ing eklediğimiz zaman sonundaki E harfini kaldırarak ekleriz. Yani using, confusing, preparing şeklinde olur. Eğer bir fiilimiz I, E şeklinde bitiyorsa, yani lie, tie, die örneğinde olduğu gibi bunun sonuna Y harfi artı ing ekleriz. Mesela lying, tying, dying şeklinde değişir. Son olarak ise sonu ünsüz, ünlü, ünsüz harfleriyle biten kelimelerin son harfini iki kere tekrarlarız. Mesela sit kelimesinde S ünsüz, I ünlü, T ünsüz, değil mi? Bu kelimemizin son harfi yani T harfini iki kere yazarak ing ekleriz. Veya clap kelimesinde son harfimiz ünsüz, son harfimizden bir önceki harfimiz ünlü, ondan bir önceki yani L harfimiz ünsüz. Dolayısıyla buradaki ünsüz, ünlü, ünsüz yapımız sağlandığı için son harfini iki kere tekrarlarız. Aynı şeyimiz plan fiilimiz için de geçerli. Yani onlara ing eklediğimiz zaman son harfini iki kere kullanıyoruz. Çünkü demin dediğimiz gibi burada ünsüz, ünlü, ünsüz sağlanmış oluyor. Yani fonetik olarak daha yumuşak bir şekilde telaffuz edilmesi için burada son harfimizi iki kere tekrarlıyoruz. Time expressions yani zaman ifadelerimiz. Present continuous tense kullanılırken yaygın olarak kullanılan zaman ifadelerimiz now, right now, at the moment, currently, today veya these days gibi bazı ifadelerimiz yaygın olarak kullanılır. Örnek vermek gerekirse he is cooking a meal now. Yani o şu an yemek yapıyor. She is doing an exercise at the moment. Yani o şu an egzersiz yapıyor. They are not writing right now. Yani şu an yazmıyorlar. We are not having a holiday currently. Currently de yine şu an anlamına geliyor. Şu an tatilde değiller şekillerinde kullanılabilir. Buradaki ifadelerimizin hepsi eylemin şu an yapılıyor olduğunu ve eylemin geçici olduğunu vurgulamak için kullanılır. Dolayısıyla bu ifadelerimiz cümle içerisinde gördüğünüz zaman cümlemiz yüksek ihtimalle şimdiki zamanda kullanılmıştır. Stative verbs hareket belirtmeyen veya ing almayan fiillerimizdir. Birkaç tanesini örnek olarak buraya koydum. Mesela know, understand, believe, like, hate, love, want, remember gibi fiillerimiz Sonuna ing ekini almaz. Mesela I am knowing English demeyiz. Bu yanlış cümle olur. Yani burada I don't know English ya da I know English dememiz gerekir. Çünkü bir şey bildiğimiz zaman herhangi bir şekilde harekette veya eylemde bulunmayız. Aynı şekilde she is remembering me. O beni hatırlıyor. Yani Türkçe'de kullandığı zaman aslında çok da mantıksız gelmiyor. Ama remembering fiili ing ile birlikte kullanılmaz. Çünkü bir şey hatırlarken herhangi bir eylemde bulunmuyoruz. Ya hatırlıyoruzdur ya hatırlamıyoruzdur. Yani she remembers me or she doesn't remember me şeklinde kullanılır. Common mistakes, yaygın hatalar. Şimdiki zaman kullanılırken yaygın olarak yapılan hatalarımıza bakalım. İsterseniz videoyu durdurarak cevapları kendiniz tahmin etmeye çalışın. İlk örneğimiz Ali and Mehmet is walking home. Ali ve Mehmet eve yürüyor. Burada iki kişi Ali ve Mehmet kullanmış olmamıza rağmen is kullanmışız. Aslında iki kişi olursa, yani birden fazla olursa they zamirini kullanıyorduk, değil mi? Dolayısıyla bu are şeklinde olacak. Yani Ali and Mehmet are walking home olacak. Bir sonraki örneğimiz she is study hard nowadays. Buradan da gördüğünüz gibi she is, yani bu doğru. She'den sonra is kullanırız ama fiilin birinci haliyle değil, birinci haline ing ekleyerek kullanırız. She is studying hard nowadays şeklinde değişecek. Üçüncü cümlemiz they are planning to go to Germany. Onlar Almanya'ya gitmeyi planlıyorlar. Evet, buradaki hata plan kelimesinin double N alması. Yani planning şeklinde olacaktı. Bunun tam olarak niye böyle olduğunu az önce anlatmıştık. Sıradaki cümlemiz he's not remembering anything. Burada remember fiilimiz stative verb, yani ing almayan veya hareket belirtmeyen bir fiil olduğu için burada bu şekilde kullanamayız. Dolayısıyla onu he doesn't remember anything şeklinde değiştireceğiz. We are living in Ankara in general. Şimdi burada normalde we are living in Ankara yanlış bir cümle değil ama burada genelde, yani genel olarak Ankara'da yaşıyoruz demişiz. Eğer bir şey genel olarak yapılıyorsa onu continuous tense ile söyleyemeyiz. Yani present simple tense ile söylememiz gerekir. Dolayısıyla we live in Ankara in general şeklinde değiştireceğiz. Present continuous tense ile ilgili genel olarak bilmemiz gerekenler bu kadar. Ama videoyu bitirmeden önce size burada birkaç tane kelime vereceğim. Bu kelimeleri kullanarak olumsuz, olumlu veya soru cümleleri oluşturmanızı isteyeceğim. Cevapları açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İsterseniz oradan kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.